Ben Burak Yılmaz, yeni YouTube videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere yedi muhteşem yöntem ile daha define bir vücuda sahip olmak isterseniz yapacağım hareketleri yapmanızı tavsiye ediyorum. Olmadı mı?
İşte şimdi sıçtınız.
<laughs> Olmadı mı? Sıçtık. Minik bir ara vermek istiyorum. Kanalımızdaki videoları izleyip de takip etmeyenlerin oranı yüzde doksan beş. Sizler de bize destek olmak için emeğe saygı adına kanalımızı takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Şimdi egzersizimize başlayabiliriz. Vücut kaslarına sahip olmanızı <laughs>